Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda Vladimir oynuyorum. Karşımda Sylas var. Şu anda girdiğimin de ekranda görüyorsunuz. Sürat coşkusu aldım. Son yamayla birlikte Vladimir'i bufflamışlar. Ben de hemen alayım dedim. Bufflanmış özelliği arkadaşlar pasifi olmuş. Vlad pasifi sayesinde yetenek gücü kastığı zaman can kazanıyordu. Can kastığı zaman yetenek gücü kazanıyordu. Bu oranı arttırmışlar. Bu da demek oluyor ki yetenek gücümüz ve canımız çok daha fazla olacak. Ben Vlad da late'de vuran bir karakterdi. Yani dakika 20'de falan vurmaya başlıyor. Oyun başında farmlamamız gerekiyor. Kastığı zaman da gerçekten durmayan karakterlerden. Ace'ini yemeyelim. Biraz vurayım. E skill'im gelecek, bu 3 oldu. Beni kesebilir. Keşke bizim E yeseydi. Biraz can çalalım, ondan sonra takasa gireceğim. Karşı takımın hepsinde neredeyse can çalma ve iyileştirme var. Yani bunlar için de bize bilinmezlik küresi lazım olacak. Buramız bana gelecekmiş. W'mu bekleteyim. W'm sayesinde bence Sylas'ı alacağız gibi. Yani yem diyeceğim. Üstüme atlamaya çalışacak. Kırmızı 6 saniye var. Öldü. Şimdi Q atacağım. Şöyle bir keselim. Hemen kestik. Tutuşturunu da aldık. Tabii şimdi buraya Master geliyor. İnşallah bizi kesmez. Bunu nasıl alacağız? W'su var. Beni kovalamasın. Acaba keser miyiz? Q skin'de olacak da ölebilirim ya. Hadi zorlamayayım, geriye çıkayım. Bizim bot gelirse aslında kesebiliriz. Çünkü bunu almaya çalışacak gibi. Tamam, kesin öldü. Bunu da ben aldım. Çok iyi oldu. Oyunun başında 2 tank ile başlamamız çok güzel oldu. Yani erkenden güçlenebileceğim. Belki daha 20 falan sürmez, daha fazla kill alırsam. Bitireceğim ilk eşya füze kemer olacak. Sonra karşı takıma göre almaya çalışırız. Bunların üçünü kesemeyiz ya. Darius da geldi bir de. Ben Q atayım. Dönecek mi ki? E'sini kullanmadı. Trundle'da yakın olsaydı belki orada bir şeyler deneyebilirdik. Büyük kullanmak lazım. E'sini de hoşladık. Acaba alır mıyız? Bu fazla buraya. Hemen geriye çıkayım. Sylas uzun takasa girdiğiniz zaman adamın yenilmesi tekleniyor. E'si kesebiliyor. Kesin W'su var. Onlar sayesinde alır mıyım? Fazla vurmadılar. Canım çok az. Hemen Q'm sayesinde iyileşeyim. Birazdan 6'da olacağım. Belki ultim sayesinde kesebilirim. Tabi W'm gelmesi gerekiyor. Tam bir şimdi gözükmüyor. Base'e gitmiş olabilir. Şuraya pushlayayım. Yeni pushladıktan sonra base attım. Füze kemerin altı hemen bitirdim. Şu an AP'miz de fazla, canımız da fazla. Yani şu an Sylas takasa girdiğim zaman üstün çıkmam gerekiyor. Adamın canı 951, benim canım 1250 neredeyse. Vlad da benim midde en sevmediğim şampiyonlardan bir tanesi. Yani karşıma geldiği zaman karakterlerini yenmek çok zor. Ben W'ye basayım. W'miz olduğu için bunlar beni yakalayamayacaklar gibi. Ölecek mi? Çok can çekti ya. Küm keşke gelseydi. Küm gelir diye böyle bir şey yaptım da bir saniye sonra geldi. Çok gereksiz bir şekilde ölmüş oldum. Bir iki saniye daha beklemem gerekiyordu. Master alabilecek miyim? Hadi alayım. Bir iki flash'ı kullandım. Chip buff da geldi. Bunları da alırız. Bizim bot da var. Bence aldık ya. Benim şunu kesmem gerekiyor. Yavaşladı da.
Nasıl alacağız? Bir tane Q atsam. Hadi ölmen gerekiyor. Bir vuruş yapmam gerekiyor Soraka'ya. Çok hızlandı bu ya. Yakalayamayacağız. Keşke bunu da kesebilseydim. Bunlardan sürat coşkusu aldığım için de 3 yetenek kullanırsam hareket hızı gelecek. Orada Soraka'yı kullanamadık. Bunu en çok late'de iş yapıyor. Oyunun sonunda Vladimir yetenekleri çok çabuk geldiği için rakipleri sürekli kovalıyorsunuz. Yani Q yapıyorsunuz. Hareket hızı da geliyor zaten. Kesemesek iyiydi ya. Burada çekeyim. Kesemedik de güzel vurduk galiba. Hasar yetmedi. Adamı kesemesem de en azından buradaki minyonları kaçırmış olacak. Master şimdi alta gidecek galiba. Üst tane gideyim de bizimkiler ejderi rahat bir şekilde alsınlar. Tamam, Rammus aldı onu. Ben şuraya pushlamaya çalışayım. 1800 para var. Bize kemer bitmiş. Arkadan Master gelebilir. Soraka'yı da gördüm. De şimdi Soraka da altı var. Ben bunu kesmeye çalışsam Soraka ultisi sayesinde büyük ihtimalle hayatta kalacak. Öldük. Ölmedik. W olmasa belki ölebilirdim. Master da gelmiş. Ben zorlamadan base'e gideyim. Şimdi füze kemeri de bitirdim. Artık atılma özelliğimiz de olduğu için adamların bizden kaçması çok daha zor olacak. Hemen Q'su ekleyeyim. Bota uğrayalım. Ultim de var, item de var. Beni gördüler de belki kule altı kesebiliriz. Çünkü Sylas da gitmiş oraya. Lux'ı aldılar tabi. Bunları nasıl alacağız? Alayım mı? Bizim şunu kesmemiz gerekiyor. Tamam, bunu kestik. Şimdi Ashe'i keselim. Şunu da alalım. Ace aldı. Bence bunu da keseriz. Ben yavaşlattım. Güzel flash'ı gitti. Kai'Sa'ya yardım edeyim şimdi. Kai'Sa'yı alacak gibi. Q'm gelirse belki biz alırız. Hadi alalım. Çok güzel. Q'm bayağı fazla vuruyor. Bu altınızdaki bar kırmızı olduğu zaman Q'muz gerçekten çok güzel vuruyor. Ve biraz pushlayalım, sonra base'e gideyim. Bilinmezlik küresi birlikte Yone'yi aldım. Artık Sylas takası girdiğim zaman çok fazla iyileşemeyecek. Şimdi gideceğim item de kozmik hızlandırıcı olacak. Böyle olduğu zaman sürekli yetenek atabileceğim. Şu anda bile Q'm çok çabuk geliyor. Ben aldım bunu ya. Şöyle bir keselim. E de patladı. Hiçbir şey yapamadı. Sonra kutusunu boşuna attı. Araya açtığım için adam çok fazla iyileşemedi. Buradan kaçmam gerekiyor. Ve yardım lazım. İnşallah ultisi yoktur. Kaçabilecek miyim ki? Biraz zor gibi ya. Buradan kaçmaya çalışalım. Büyük ihtimalle buradan gelecekler. Yanımı fullemeye çalışıyorum. Yakıtı da geldi. W'm var, kaçtım galiba. Biraz botta bekledim. Adamların hepsi de gelmeye başladılar. Dakika 15'te kasamız bence çok güzel. Bittiği zaman çok daha iyi olacak. Q atayım, ölmeyeyim. Ultim gelecek birazdan. 5 saniyesi var. Q'yu ekleyelim. Şimdi bir daha Q'm çok fazla vuracak. Kestik bunu. Çok güzel ya. Hasarım o kadar iyi ki. Bunu da keselim. W'm var. Ben ölmeyeceğim.
Q'munu alayım. 7 kill'imiz oldu. Şuradan çıkalım. Vlad böyle kastığı zaman gerçekten durmayan çok sinir bozucu bir şampiyon. Yani sürekli can çalabiliyoruz. W'miz sayesinde hedef alınamıyoruz. Adamlar da bu sayede bizi kesemiyorlar. Direkt takım savaşına böyle yemlemeye çalışacağım. Brember'i almıştım. Base'e geçecektim. Karşı takıma hepsi sur verdiler. Geçen oyun çok çok bittiği için ben de ikinci oyuna geçtim. Bu sefer de karşımızda Yasuo var. Karşıda da Jungle Hecarim, yani bunların kombosu var. Adam bir de gelirse direkt ultra alabilirler. Hemen şöyle Q'yu atayım. Bunu yemeseydik güzel olurdu. Yemesi tekten döner mi ki? İhtimal dönmez gibi. Ben biraz can çalayım ya takası girmeye çalışacağım. Yasuo yenilmesi tekli zaman çok fazla vurabiliyor. O yüzden dikkat etmem gerekiyor. Uzun takası girersem kaybedebilirim. Geçen iki maçtan da Vlad'ın hasarını gördünüz arkadaşlar. Yani sadece bir item vardı. Adamlar direkt sur verdiler. 3-4 tane itemim olsa rakiplere bayağı bir zorlayacaktım. Bakalım bu maç kısa mı sürecek, uzun mu? Bu maçtan itemler alacağım. Hani füze kemeri gideceğiz. Ve patlatayım E'yi. Yasuo duvarı sayesinde bizim E'yi falan counterlayabiliyor. Öldün. Yazık oldu adama ya. Kule sayesinde kestim. W'miz sayesinde hiçbir şey yapmadan direkt kill almış oldum. Bu sefer öldük. Da ölmedik. Şuradan flash'ı atayım. Direkt kesti yani. Şimdi bununla flash'ı gitti. Geçenki maçta karşı takım iyileştirme dayıldı. Ben de o yüzden bilmezlik küresi almıştım. Bu sefer karşı takım full AD. O yüzden iki item olarak maceracının pozu ben de alacağım. Bu iteme baştan tekrar ancak toplamda bize 30 zırh verecek. Yani daha az hasar alacağım. Sonra yine klasik bir şekilde füze kemere gideceğiz. Vlad'ı yönen bir kişiye karşı oynamak gerçekten çok zor oluyor. Yani karşıma geldiği zaman gerçekten karakteri kesemiyorum. Elimizi engelleyemedi. Q'sunu yemesem güzel olacak ya. Şu Q'yu atsam çok güzel. Bayağı fazla vurdum. Pasifini stacklendiği zaman mutlaka Q'yu adama atmaya çalışın. Zaten çok fazla vurduğunu görüyorsunuz ve çok can çalıyorsunuz. Yasuo'nun şu an beni kesmesi için W'mu alması gerekiyor. Zaten karakterin kaçması yok. W'sunu kullandığı zaman ölüyor. Bu sefer ölecek şimdi. Q'm geldi. Öleceksin gibi. Bunun devreye girse çok güzel olacak. Q atabilir miyim ki? Atamayacağız. Tristana falan gelirse Soraka. Bak bedava kill var. Bunun flash'ı var mıydı? Flash'ı varmış. Tamam, flash'ını almış olduk. Flash'ını attığı için bir dahakine böyle durumlarda kaçamayacak. Yani milyonların falan olması lazım. E ile kaçabilir sadece. Topa bir yardım edeyim. Ultim de var. 6 level olmuştum. Görük bence aldık onları. Geliyorum. Adamda mana yok. Da kesemeyeceğiz mi ya? Bizim adam da flash'ını attı. Şunu kesmeye çalışayım. Q'yu atabilirsek. Ölecek mi? Ulti ölsün. Çok iyi, bunu kestik. Nasıl alır mıyız? Nasıl almak biraz zor sanki. Hasar testi yapmam gerekiyor. Ha, buna da güzel vuruyormuşuz. Hadi tanklıyorum. Bak öldü. Aim sayesinde aldım. Yörükte inşallah ölmez. Ölecek şimdi. Kim öldü? Kule öldü. Sorun yok gibi. Yine oyuna kill'le başladığım için ama itemleri de almış oldum. Yani şu an maceracının pozu bende birlikte eksik itemim var. İtem olarak da level olarak da Yasuo'ya göre çok öndeyim. Yani takasa girdiğim zaman kaybedecek. Vlad'a böyle dakika 20'de güçlenen bir şampiyon demiştim. Siz dakika 20'ye kadar böyle roam atmaya falan çalışın. Zaten karakter illaki vuruyor. Ama karakterin en verimli dakika 20-25'te oluyor. Çok fazla kill alıp öne geçmezseniz. Zaten öne geçtiğiniz zaman bu zamanda kısalıyor. Oyunu çok fazla önde başlarsınız. Böyle 10-0 falan olursunuz. O zaman bu süre dakika 10'a falan iner.
Bence alamayacak gibi. Boşuna ulti bastım. Hatta aldım şu an bunu. Bir atayım. Nasıl dokunmasın. Benim ulti ölecek. Hemen pushlayalım burayı. Çok can çeken bir şampiyon olduğum için Yasuo'nun bize bir şey yapması biraz zor gibi. Yani jilet alması gerekiyor. Ya da Hecarim gelecek, kamplayacak burayı. Şu anda bir Q atacağım. Yarı canı kalacak. Hasarım o kadar fazla ki fizik bitirsem ikisini birden kesebilirim. Ya da bir yetenek hızı aldığınız zaman sürekli Q yapabiliyorsunuz. Çok zevkli oluyor. Rakip bayağı bir kanser ediyorsunuz. Yine öldü bu. Tutuşturum var. Böyle bir şey yapacağım. Ölmesi gerekiyor. Normal saldırı yapalım. Yine öldü. Füze kemer bittiği gibi direkt kozmik hızlandırıcı alacağım. Böyle olduğu zaman ultimiz çabuk gelecek. Takım savaşında iş yapacağım araya girdiğim zaman. Ve Vlad'da daha fazla vurmak isterseniz ulti attıktan sonra yetenek kullanmaya çalışın. Böyle daha fazla vurabiliyorsunuz. W kullandım. Onu yeseydim belki beni keserlerdi. W'muzun bekleme süresi de bayağı fazla, yani 20 saniyede geliyor. Ben W kullandıktan sonra biraz geride bekleyin. Gank falan yerseniz ölürsünüz. Yasuo'nun canı az olduğu için bilerek duruyorum. Yani Hecarim büyük ihtimal arkadan gelecek de Yasuo'yu kesip çıkabilirim. Çünkü can da gelecek bana. Şimdi biraz kule altı zorlayalım. Normal saldırı yapacaktım. E'yi patlatayım, ölecek mi? Hadi E'ye ölmesi gerekiyor. Çok güzel. Milyonlar aldı. Hecarim bot tarafına gitmiş. Bu oyun geçenki maça göre çok daha fazla kastım. İnşallah geçenki gibi sur vermezler. Artık daha fazla zorlamadan milyonlar aldıktan sonra base'e gideyim. Dakika 12'de fizik emeği bitirdik. Karamür'de 10 stack oldu. Ölmezsem büyük ihtimalle Karamür'ü Mece'yi yapacağım. Yani çok daha fazla AP'miz olabilir. Yomuz teklendiği zaman belki Yasuo'yu rahat bir şekilde kesebilirim. Bir Q atayım. Kalkan olmasa rağmen ben çok güzel vurduk. Hecarim şimdi bana geliyor. Bence alırız bunları ya. Ulti mi basacaksın? Ölür ki bu. Hata yapıyor şu an. Buradan kaçayım hadi. Ulti basmasını bekledim de girmedi. Hani master falan baitleyecektim. Hani devam etselerdi belki bir şey yapardık. Ben çekiyorum üstüme. Böyle bir şey yapacağım. Bu da öldü. Biz de öldük galiba. Keşke iyi patlatabilseydim. E'miz fazla vurmadım. Karşı bot lane'in skorundan haberim yoktu. Aşırı kasmışlar. Yani çok fazla vurdu. Bir de fizik bastıktan sonra Morgan ultisinden çıkamadım. O yüzden de ölmüş olduk. Kozmik hızlandırıcı bitirdikten sonra benim mutlaka Zone'a gitmem gerekiyor. Yoksa böyle sürekli bizi kesecekler. Bizim pickler güçlü olduğu için Lucian'ın kasmasına herhangi bir sorun olmuyor. Çünkü onu koruyacak kimse yok. Yani bizim takımda Soraka vardı. 0'a 5 olmuş. Arkadan can bassa benim için yeterli olur. Ben de ultim sayesinde full combo yaparsam Lucian'ı kesmeye çalışacağım. Hecarim de ilerisinden var, bir de büyü direnci almış. Buna fazla vuramayacağız gibi. Çünkü ayakkabı bak yönü aldım. Hani büyü nüfusum da yok. Ama şişliklerini de almam gerekiyor. Şimdi kalkanını alayım. Ne bot lane buraya gelmesin. Normal Q'm 200 vuruyor. Stekli Q'muz ne kadar vuruyor? 370 vuruyor. Çok güzel vurdum ya. Arkadaşlar Yasuo'yu şu an kule altı kestik galiba. Evet, ölmesi gerekiyor. Bende kaldı. Çok basit öldü ya. Hani sadece neredeyse Q yeteneğim sayesinde kesmiş oldum. Şu şekilde biraz dürteyim. Kuleyi almaya çalışalım. Böyle kule çok fazla vuruyor. Karşı botta bizim botu almaya çalışıyor da sorun yok gibi ya. Biz buraya aldığımız için. Bunu ultiye girsem hatta kesebilirim de. Füze kemerin gelmesi lazım. Yani dibine girip E'yi tutturmam gerekiyor. Vlad'da da E'yi W'de kullanabiliyorsunuz.
Tamam, flash'ını aldık. Korkuttum adamı. Hemen şu Yasuo'yu Q'yu atayım. Bence keseriz bunu. Kaçamayacak. Buraya kadar kaldı. Şimdi kesin Lucian'dan Morgan'a gidecektim. Evet, geliyorlar. Aldıktan sonra çıkalım. Bende çünkü füze kemer yok. Şuna bir Q atayım. Fazla hasar almadı. Tahsisleri var. Ama EW yapacaktım. Lucian tek attı ya. En azından Morgan'ı falan kesebilirdim. Lucian'ın ani hasarı yüksek olduğu için ben ikinci olarak Kozmik yerine direkt Zhonya'ya gideyim. Üçüncü olarak Kozmik'e gidelim. Benim direkt Lucian'ın üstüne konuşmamam gerekiyor. Yanlardan falan vurmaya çalışacağız. Hiç beklemediği anda. Yoksa bizim de almaya mı çalışıyor? Yine öldü. Yandan alayım adamı. Vlad'da böyle killer alması çok zevkli oluyor. Direkt füze kemer Q yapıyorsunuz. Killer alabiliyorsunuz. Yine Morgan Lucian geldi. Hemen geriye çıkalım. Ne yapacakları belli olmaz. Biz böyle midde uğraşırken de nasıl toptan stack kasıyor. Bu adamı durdurmak gerekiyor. Yoksa late'e giderse sıkıntı olacak. Master'ı yakalamışlar. Lucian kesmiş bir de. Adam ona sıfır oldu. Öldüğü zaman çok para verecek. Bunu kesinlikle kesmem gerekiyor. Morgana da sayesinde kalkan verdiği için bizim bir hasarını biraz engelleyecek gibi. Bak Duştur'u bana attı şu an. Direkt bana fokuslanıyor da ben bu Lucian'a gireceğim. Tamam, bunu kestik. Ölecek şimdi. 1000 gold verdi. Bir atar diye Zhonya bastım mı? Keşke basmasaydık. Nasıl kestiniz mi? Bunu da bir keselim. Acaba ölür mü? Büyü direnci yok. Ölmesi gerekiyor. Yandan vurayım şöyle. Tamam, bunda master alsın. Şu Yasuo'yu keselim. Bende hasar bayağı fazla. Direkt Lucian'ı tekledim. Ama flash'a girmek gerekiyor işte. Tamam, bunu da kestik. Ya oyun başında demiştim Dark 20 olmuş. Vlad ve hasarlar çıkarabiliyor. Şu ejderi alalım, sonra base'e gideyim. Morgan'ı keşke çalmasaydım. Bizim Master'ın çarpı yokmuş. Ben çarpı var zannettim. Adam hiç göstermedi. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Kozmik'i bitirdim. Yetenek hızım 103 oldu. Yani sürekli yetenek kullanabileceğim. Bu maçta sıkıntı olacak. Şu an sadece ben kasmışım. Maç gidebilir. Ben nasıl gireceğim? Güzel vuruyor ya. Bir de sürekli geliyor. Q'su ekleyelim. Şöyle bir girelim. Şunu keseyim. Hepsi öldü bunların. Bu da ölecek şimdi. Nerede bu? Şunu da keselim. Bunu da master alsın. Hemen topa çıkalım. Hasarım çok fazla. Bir araya girersem büyük ihtimalle fightları kazanacağız. Nasus'u kesmeye gidecektik. Adam korkudan direkt base'e yardırdı. Yani bizim base ölmüş oldu. Adamlar ölürken bir baron denesek mi? Şöyle göstereyim. Bizimkiler gelirlerse tabi master base tarafında. Vlad'la fight'a girerken de Q'su tekleyin. Yani güçlendirilmiş Q'yu ADC kullanmaya çalışın. Zaten direkt tekleyebiliyorsunuz böyle olduğu zaman. Ultisi aldım. Bu öldü.
Zhonya basamadım. Adamı görebilsem büyük ihtimal Lucian'ı falan keserdik ya. Orada ölsem en azından bizimkiler de baron oldu. Ben de Doran yüzünü satıp işliklerini aldım. Şu an büyü nüfusum da fazla. Hani flash'la falan gelsem bu sefer tekleyeceğim. İkinci ejder çıkacak, inşallah bunu da çaldırmayız. Adam alırsa bayağı sıkıntı olacak hasar konusunda. Kerim arkada görüş de yok. Çaldı mı? Tamam, bu sefer master aldı. Adamlar da girmediler. Nasus toptan yarıyor. O inhibitörü de alır. Hemen base'e gitmek gerekiyor. Bizimkilerin hepsi Nasus'a gittiği için hepsi geldi. Buraya kötü girdik ya. Ben tutuyorum da yardım lazım. Şunu da keselim. Güzel, bunu da kestik. Buraya biraz kötü girdim de aceleden girdim. En azından bir şeyler yapayım diye. Bunu keser miyiz? Bak orada Lucian var. İnşallah bizi teklemez. Buna girebilecek miyiz? Ölecek şimdi. Q skill'im gelsin. Bir Q atmam gerekiyor. İnşallah tek atmaz bize. Emin menzil ne kadar? Hadi keseyim artık, tamam kestik. Hasarımı bildiğim için fight'ları sürekli şuna odaklanmaya çalışacağım. Yavaşlatamadık ya. Önden Q'yu yemeyelim. Şimdi önden de yakalanmak istemiyorum çünkü Lucian gözükmüyor. Büyük ihtimalle arkada bekliyor. Direkt gideyim mi üstlerine? Ultiyi salayım şuraya. 3 kişi yedi. Çok güzel vurdum ya. Bir Q çekebilirsem. Kesecektim ben bu adamı. Keşke kesebilseydim. Bunlar giremeyecekler galiba. Evet, şu an giremiyorlar. Şu Morgan'ı keselim. İlk Zhonya bastım. Lucian yaklaşamıyor şu an korkudan. Flash'ım olsa kesmiştim. Vlad gerçekten oyun taşıttırabiliyor. Yani direkt önde durdum. Adamlar korkudan yaklaşamadılar. Bütün hasarı da verdim. Bizimkiler barona girsinler. Ben inhibitörü almaya çalışayım. Hadi oyun biter mi ki ya? Ben tek bir kişi var. Belki bitiririz ya. Şimdi şöyle bir şey yaparsam öldü. Ama oyunu bitirmeye çalışalım. 45K hasar atmışım, ilk maç çok fazla göstermesem de ikinci maçta Vlad'ın ne kadar fazla olduğunu hep birlikte görmüş olduk. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarz videoyu kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?